İstanbul'da bir alışveriş şenliği düzenlendi ama bu şenliğin amacı diğerlerinden farklıydı. Amaç kanser tedavisi gören çocuklara yardım eli uzatmaktı. O çocuklara hem eğlenceli bir gün hediye edildi hem de kurulan kermesle maddi yardım toplandı. Şenliğe ünlü isimler de katıldı.
Hastanede yaşadıkları zorlu günlerini unuttular, neşeli bir gün geçirdiler. Kansersiz Yaşam Derneği kanser tedavisi gören çocuklar için bir alışveriş şenliği düzenledi. Kurulan kermesle maddi yardım toplandı. Çocuklar da unutamayacakları bir gün yaşadı.
Çok güzel, çok sevdim.
Neler yapıyorsun peki?
Yemek yiyorum, balonlarla oynuyorum, dans ediyorum. Müzik çalacağım.
Müzik çalacaksın peki, heyecanlı mısın?
Hı hı.
Bize de yapar mısın şimdi?
Evet.
Çocuklar önce müzik eşliğinde davul çaldı.
Şimdi ne yapacaksın peki? Zilini de aldın eline.
Zilimizi aldık, çalacağız.
Bando takımına eşlik ettiler. Hemen ardından kendileri gibi tedavi gören arkadaşlarına destek olmak için hazırlık yaptılar.
Çocukların önünde iki tane şişe var. Bunlardan bir tanesini kendileri için süslüyorlar. Diğerinin içerisine ise bir not yazacaklar. Bu şişe de kendileri gibi kanser tedavisi gören arkadaşlarına gönderilecek.
Çok mutlu oldu. Bizim için değişiklik oluyor bu tür etkinlikler. Çocuklar hani e, yaşıtlarıyla ya da e, bu tür hastalığı yaşamış çocuklarla daha iyi anlaşıyorlar.
Şenliğe ünlü isimlerden de destek yağdı.